Evet arkadaşlar, şimdi hindilerimin dansını izliyorsunuz. Evet, ne haber? Yoluk tüylerim benim. Bilo. Hindi Bilo. <coughs> Fadime, Fadime. Arkadaşlar nasılsınız? Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Hindilerimiz, tavuk kazlarımız, ördeklerimiz derken evet. <clears throat> Fazla videomu izleyip takip eden arkadaşlar yok. Lütfen bana destek olun. <clears throat> Beğeni ve yorumlarınızla takipte olarak takip ederseniz memnun olurum. Evet, kıskandı yanına bir hindi gelince. Evet. <laughs> Sen benimsin diye herhalde. Oğlum yemle edemeyeceksiniz çocuklar. Evet, bu nazo tüyü yoluk nazom benim. Çok fena bu. Evet, evet. <clears throat> Hindi Bilo'nun <laughs> ibiğini tuttu, bırakmıyor. Nazo bırakma ibiği. Öyle dans olmaz. Canını yakıyorsun. Evet, ibiğini bırak, ibiğini bırak annem. İbiğini bırak bebeğim. Bırakmıyor. Bırakmaz, çok kötü bunlar. <laughs> Deve kuşunu, devede kin var diyorlar da hindide de kin var bence. Evet, görüyorsunuz. <clears throat> Oğlum sen de sıra koparacaksın ipini. <laughs> Herhalde ipi evlenince eşin eline vermek demek bu oluyor galiba. Baksanıza ipi elinde. Evet.
Evet, hindi bile kurtulmaya çalışıyor arkadaşlar. Kurtulamadı bu sefer. <laughs> Kavga ediyorlar. Bırak beni, bırak beni, bırak beni diyor hindi bilo. Ama öbürü Nazo bırakmıyor. Ve yakaladı yine <laughs> bir yerden, ibiğinin bir tarafından. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çekiştiriyorlar birbirlerine. Ayırayım canım. Bunların düellosu bitmez hiçbir zaman. Kurtuldu mu lan Bilo? Ya şimdi bu çıkalım mı? Oğlum tepeye bak. Bak. Tepemde evet arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi benim tepemde bıcırık var. Evet bıcırık. Evet arkadaşlar, bıcırığım burada. Evet evet, omuzumda. Ne yapıyorsun bıcırık, iyi misin? İyi misin bebeğim? Omzumdasın ama. Ne işi var? İn in. Hop hop atla. Oo, atlamıyorsun. Evet arkadaşlar, bunlar kurtuldular. Daha doğrusu kurtulmadılar mı? Kurtulmamışlar. Evet, bıcırık tepemden indi. <laughs> Ne haber lan? Hindilerimiz kabarmaya devam ediyorlar. Kazım, Kazım. Kazım da salalım. Hindiler biraz sakinlemişken arkadaşlar. Evet. Kazım gel, seni salayım ben. Kazım, Nazım. Hadi çocuklar gelin bakayım. Kazım, Nazım. Evet, evet siz de çıkın. Çık sen de Kazım, hadi bebeğim. Kazım dışarı. Hadi çık. Çık annem. Aferin. Nazım da çıktı. Kazım da çıktı. Öbürü de çıktı. Beriki de çıktı derken onları da saldık dışarıya.
Yem yiyebilirsiniz. Her taraf yem dolu çocuklar. Biliyorsunuz. Yuvanızda, kafesinizde yem var, dışarıda yem var. Evet. Hindular. Kazımlar. Evet, evet. Evet, işte böyle arkadaşlar. Biraz başka açıdan bakalım. Evet, Fadimem, Fadimem. Bilo. <clears throat> Ne haber? Ne sen çektin bu Hindulardan Bilo? Değil mi? Kazım. Mama ye. Nazım'la Kazım. Evet. Civciv Nazım. Kaz Kazım. Bize ne lazım? Değil mi? Yem lazım. Yem. Kümes lazım de çocuğum. Araba yanında gaz betonlar duruyor. Ustamızı bekliyoruz hala. Geleceğim geleceğim demişti. Perşembeden beri bekliyoruz. Yarın bir hafta olacak. Evet, bugün çarşamba. Evet, benim Nazım. Sakallı Nazım. Ne haber? Sakallı tavuğun yavrusu. Kızıl elmayla. Evet, burada. Sandalyenin altında kayboldu. Hindu gidiyorsun oraya yine gagalanacaksın lan. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Hadi bir gulu gulu de çocuk. Gulu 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 gulu. Gulu gulu de bakayım hadi. Fadimem, tüyü yoktu Fadimem benim. Bugün de hava bulutlu arkadaşlar. Yağmur yağacak yağacak dedi. Biraz çilendi gitti. Toprağımız bir kuru. 2 gündür azar azar yağdı. Yani yerler ıslanmadı bile desem olacak neyse. Ağaçların dibine bile inmedi. Toprağa düştüğü an yağmurumuz kurudu. Rabbim buraya da Bayındır'da bol bereketli yağmurlar versin inşallah. Evet Kazım, evet Kazım. Evet Kazım, aynen su lazım değil mi? Evet, evet, evet bir tanem. O kanatlarını uçan kaz gibi sen salladın ama. Evet.
Evet, evet. Buradaki bebeklerimize bakalım bir. Evet işte. Buraya kışlık lamba yakıp ısıtabileceğim yer de yaptım. Altta biraz büyükler, üstte de makineden, kuluçka makinesinden çıkanları koyacağım arkadaşlar. Bizim babyler 1,5 aylık bunlar. Evet. Bence 2 aylık mı? Hemen hemen. 2 aylık olması lazım. Evet, 1,5 değil, 2 aylıklar, evet. Bir aylıklar evin içindeydi demin. Bunlar 2 aylık oldular neredeyse. Evet. Uçaktan korktunuz değil mi? Evet, uçak sesinden korkan civcivlerim. Toz yem ve buğday veriyorum arkadaşlar. Dün biraz yeşillik vermiştik. Biber falan yeşillik doğradık, verdik. Azar azar, çok değil. Buğdayı da döküyorlar. <laughs> Eşeleniyorlar, yiyorlar. Çok seviyorlar buğdayı. Toz yemi de verdik. Toz yem, buğday, civciv büyütme yemi var. Kızıl elma, hindi, tavuk, civciv toplamışsın yine. Ne haber, civcivleri toplamış kızıl elma, evet. Hı, uçun bakalım. Henüz kahvaltı yapmadım arkadaşlar. Evet. Videomu burada sonlandırırken herkese sağlıklı günler diliyorum. Videomu beğenip abone olursanız memnun olurum. Bilo geldi mi? Allah! Gelmiş Bilom, kurtuldun mu sen öbür yaramazlardan ha? Hoşça kalın arkadaşlar.